Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Anadolu Efes tarafından hayata geçirilen Gelecek Turizmde programı kapsamında destek almaya hak kazanan İncirköy Keçehanesi açıldı.
yirmi Birleşmiş Milletler e, Gelecek Turizm'de ve U N D P'nin sağladığı yirmi proje arasına girmiş bulunuyor. Muhtarım, hepimiz bir kendimizi alkışlayalım. Evet. Evet. Ne mutlu ki bize, biz yerel yönetimlerle ilk günden beri kardeşçe, dostça ve paylaşım içerisinde olduk ki bö-, böylelikle sürdürülebilirlik olsun diye. Bugün de aynı masada hep birlikte oturuyoruz. İnşallah bunun devamını sağlayacağız.
Üzerine düşünülmesi, tartışılması ve daha sorumlu, daha sürdürülebilir e, turizm modellerinin geliştirilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. E, biz de tam on yedi yıldır aslında e, ülkemizdeki deniz, kum, güneşten farklı olarak turizmi biz nasıl on iki aya yaygınlaştırabiliriz ve ülkemizde gizli kalmış değerleri nasıl gün yüzüne çıkarabiliriz, e, nasıl değer yaratabiliriz, nasıl yerel ekonomilerin kalkınmasına ve özellikle de kadının güçlenmesine e, nasıl destek olabiliriz? Bu misyonla çalışıyoruz.
Fethiye İncirköy e, Keçe ve e, Renkler Projesi'yle de aslında bölgenin önemli bir e, somut olmayan mirası olarak nitelendirdiğimiz keçenin hem yeniden hayat bulması hem yeniden e, kadınlara bir geçim kaynağı haline gelmesi anlamında da bir fayda yaratmış oluyoruz.
Köyümüz için, köyümüzün tanıtımı olsun, e, kadınlarımıza yeni bir iş sahası olsun. Çiğdem Hanım sayesinde gerçekten köyümüz e, dastarhane olsun, şu anki açacağımız keçehane olsun, köyümüzün tanıtımı, gelişimi adına çok büyük bizim için bir fırsattı. Onlar geldiler sağ olsun, burada bize çok büyük yardımcı oldular. İnşallah köyümüzdeki kadınlarımıza bir iş sahası, daha ileride daha iyi projelerle köyümüzü daha iyi tanıtacağımızı temenni ediyorum. Burada bizim projemize destek veren U N P olsun, Anadolu Efes olsun, Fethiye Belediye'miz olsun ve Like Kadın Kolları Kooperatifi, özellikle Çiğdem Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çok çok sağ olun.
Hayırlı olsun.